İş Dünyası ile yeniden karşınızdayız. Şimdi de e-ticaret sektörünü ele alacağız ve Danıştay Türkiye'de e-ticareti yeniden düzenleyen ve sektörde tartışmalara yol açan yasaya ilişkin yönetmeliğin yürütmesini durdurdu. Bununla ilgili şimdi haberimizi izleyelim. Sonrasında konuğumuzla bu konuda değerli bir şekilde, kapsamlı bir şekilde konuşacağız.
Türkiye'de e-ticareti yeniden düzenleyen yasaya ilişkin yönetmeliğin yürütmesi Danıştay tarafından durduruldu. 1 Ocak'ta yürürlüğe giren kanunun iptali için Anayasa Mahkemesi'ne de dava açılmıştı. Danıştay ise 29 Aralık'ta yayımlanan yasaya ilişkin yönetmeliği oy birliğiyle alınan kararla durdurdu. Yönetmeliğin tümden iptaline dair talepse Danıştay 10. Dairesi tarafından karara bağlanacak. Yasaya ilişkin Anayasa Mahkemesi'ne açılan davanın da önümüzdeki günlerde sonuçlanması bekleniyor. Söz konusu yasa değişiklik öncesinde ve yasalaşması sonrasında hem sektörde hem de kamuoyunda yoğun tartışmalar doğurmuştu. Yeni yasada yer alan lisanslama ücreti, pazarlama kısıtları, şirketlerin pazar yerlerinde kendi markalarını satma yasağı ve lojistikle ilgili düzenlemeler sektör temsilcilerinden tepki çekmişti. Uzmanlar, yeni yasanın sektörde ciddi bir küçülmeye yol açabileceği konusunda uyarıda bulunmuştu.
Evet, şimdi Elektronik Ticaret İşletmecileri Derneği Başkanı Emre Ekmekci bizimle beraber. Emre Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, öncelikle dilerseniz bir bu yönetmelik tam olarak neyi amaçlıyordu ve neden daha önceden tartışmalara sebep olmuştu? Bununla bir başlayalım bilmeyen izleyicilerimiz için, sonrasında devam edelim.
Tabii bu yönetmelik çok uzun tartışmalar sonucunda aslında ortaya çıkmıştı. Çok daha ağır bir şekildeydi aslında ama son hali biraz daha uygulanabilir noktadaydı. Ama bu da gene işte yargıya intikal etti ve bugün Danıştay en azından bir yürütmenin durdurması konusu açtı. Konunun aslında özünde şu var, e-ticaret şirketlerinin ve e-ticaret yapan büyük yapıların yapabilecekleri işlerin bir belirli şeylerle sınırlandırılması vardı işin özünde. İşte e-ticaret dışı işlerin belirli şeylerine girememeleri gibi belirli büyüklüğün üzerinde olan firmalar için. İşin ruhunda şu var, e-ticaretin kendi içindeki rekabetin doğru sağlanması olarak belirtiliyordu bu yasanın ruhunda. Ama çok kapsamlı, çok detaylı bir konu şey yaptı. Ama en önemlilerden bir tanesi burada sektöre getirilen lisanslama ve tek seferlik değil her sene ödenmesi gereken lisans yapısı idi. Yani baktığımızda da zaten bugün Danıştay'ın kararına birçok maddede, bu yönetmelikteki birçok maddede şu anda yürütmeyi durdurma aldı. İşte hatta tamamen iptal edilmesi gibi şeyde konuşuluyor. Tekrar şey yapılacaktır. Tekrar Ticaret Bakanlığı ile bu konular istişare edilecektir, eğer bir iptal olması durumunda. Çünkü Türkiye'deki e-ticaret sektörü baktığımızda geçen sene büyümesinde bir tık en azından yavaşlama var ama Türkiye'deki gayri safi milli hasılanın %5'ini oluşturan bir sektörden bahsediyoruz ve toplam perakende içindeki oranı da resmi rakam 2022'de %18.6'ya gelmiş oldu. Gerçekten dijitalleşmede Türkiye'nin perakendenin ileri gitmesinde, dijitalleşmesinde öncü bir sektör. Gündemimizde hatta e-ihracat var şu anda. Yani Türkiye iç pazarındaki başarıları Türkiye'de dış pazarlarda da uygulama var. Benim de yani şu anda yargıya intikal etmiş olan konuda çok da fazla pozitif veya negatif yorum yapmam doğru olmaz. Biraz bekleyip göreceğiz. Ama bu e-ticaret şirketleri içinde de, yani sektörde de halen tartışılan, nasıl olması gerektiği konusunda taze bir konu, tartışılan bir konu diyebiliriz.
Evet, şimdi sektöre dair bilgileri az sonra soracağım ama hani çok negatif veya pozitif yorum yapmam doğru olmaz dediniz. Sadece şunu da sormak isterim. Yani bir askıya alınma durumu var şu anda ve tamamen iptal olma süreci de yaşanabilir. Bunu bekleyip göreceğiz anladığım kadarıyla. Ama hani sektöre tamamen iptal olduğu takdirde bunun sektöre yansıması nasıl olur? Bu kadar hani hem detaylı hem kapsamlı dediniz. Bir şekilde bu kadar üzerine çalışılmış, uzun zamandır süregelen bir yasanın tamamen bir yönetmeliğin kaldırılması nasıl etkiler sektörü? Çok kısaca.
Tabii şimdi toptan, yani yasanın her tarafı iyi veya her tarafı kötü diye bir yorum zaten yapamayız. O yüzden toptan iptal edilmesi belki çok da iyi bir şey olmayabilir. Çünkü içinde baktığımızda e-ticarette satış yapan, KOBİ'leri koruyan, onlarla olan ilişkileri tanımlayan şeyler de var.
Ne bileyim reklam yapısında işte tüketicilere yapılacak olan indirimlerin veya reklamlarda yapılabilecek olan toplam bütçenin sınırlandırılması gibi konular vardı. Veya e-ticaretçilerin verdikleri işte bankacılık ve fintech hizmetlerinin sınırlandırılması gibi konular vardı. Yani belirli şeyler aslında yasayla değil, Ticaret Bakanlığı'nın aslında yetki almasıyla belki yönetmeliklerle çözülebilecek olan şeyler yasaya girdiği için, yani yasaya çok net rakamların girmesini biz uygun bulmuyorduk. Yani hani bir lisans verilme şeyi varsa bu Ticaret Bakanlığı lisans verir denir. Ondan sonra o yönetmeliklerle rakamlar belli olabilirdi ama bunu çok net yasaya yazıldı bu şeyler, rakamlar ve çok büyük rakamlara da denk gelebiliyor idi bu özellikle lisans tarafı. O yüzden hani yasanın çünkü çok madde var. Hepsinin böyle birden, yani bugün herhalde 30'un üzerindeki maddenin de yürütmeyi durdurma alınmış gibi gözüküyor.
Evet.
Ama toptan bir iptalde bizi tekrardan başa döndürüp her konuyu tekrar konuşmamıza, tekrardan yasalaşmasına çalışmamız anlamına gelir ki bu da çok ciddi bir mesainin de boşa gitmesi anlamına gelebilir. O yüzden yani tamamen iptali de çok istenilen bir şey değil. Çünkü içinde de sektörün beraber çalıştığı çok iyi maddeler de vardı diyebiliriz.
Biraz bekleyip görmemiz gerekecek. Şimdi bir taraftan da az önce e-ticaret için perakendenin öncü bir sektörü dediniz. Özellikle hani aslında uzun zamandır hayatımızda vardı ama pandemiden sonra biraz daha böyle hız kazanan, daha üzerine gidilen bir sektör oldu. Daha dinamik, daha çok hayatımızda olan. Nasıl değerlendiriyorsunuz? 2023'ün ilk 4 ayı nasıl geçti ve önümüzdeki dönemde nasıl hedefler, nasıl çalışmalar var acaba e-ticaret sektöründe?
Evet, şimdi e-ticaret sektörü son 4 senede işte pandeminin de etkisiyle %80 ortalamayla büyüdü ve işte artık neredeyse perakendenin her 5 işlemden bir tanesinin online kanallardan yapıldığı bir dünyadayız. Pandemi döneminde çok ciddi yatırımlar yapıldı. Hem platformlar tarafında, sadece e-ticaret yapan şirketler tarafında olsun, hem de çok kanallı perakendeciler, yani AVM markaları dediğimiz perakendeciler, süpermarket şirketleri, kargo şirketleri, fintech şirketleri, herkes e-ticaret tarafına çok ciddi yatırımlar yaptı. Ve baktığımızda e-ticaret pandemi öncesinde aşağı yukarı 70 bin olan Türkiye'de e-ticaret yapan KOBİ sayısı pandemi sonrasında 560 bini geçti. Yani 8 kat E-ticaret yapan işletme sayısı arttı. Zaten önümüzdeki büyümenin itici gücü de bu KOBİ'ler olacak. Platformların ise işte bu reklam yasakları ve verebilecekleri hizmet yasaklarıyla beraber biraz yatırımları yavaşlamıştı sene başında ama ne kadar yavaşlasa da esas itici güç hem tüketici tarafı hem de bugüne kadar yapılmış olan yatırımların meyve vermesi olacak. Dolayısıyla biz bu sene gene bir büyüme bekliyoruz. Yani geçen adet büyümelerinde işte %40'larda 45'lerde bir büyümeden bahsediyoruz ama baktığımızda 2021'den 2022'ye gayri safi milli hasıla içindeki payı aynı kaldı. Dolayısıyla yani bir hafif büyümede bir yavaşlamada tabii görüyoruz ama büyüme durmayacak.
Evet, büyüme durmayacak diyorsunuz. Bir taraftan işte önümüzde yani yurt içi için seçim süreci çok yakından takip ediliyor. Ondan sonrasındaki dinamikler de yine izlenecek. Elektronik Ticaret İşletmecileri Derneği Başkanı Emre Ekmekci bizimle beraberdi. Ve biz şimdi birazdan borsayı kapatacağız ve şimdi.